Esra'cığım ayakkabı mı rahatsız?
Eee, giydiğim stilettolardan dolayı ayaklarımın her yeri yara ve artık ne giysem acıyor yani.
Hı. Yara.
Spor ayakkabılarıma basarak geziyorum, öyle söyleyeyim.
Buz torbaları, tuzlu sular faydalı oluyor.
Hı hı.
Tavsiye ederim.
Aynen.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Gözlere de. Eee, erkek arkadaşımın, eee, ailesiyle yemeğe gidiyoruz.
Var mı?
Gibi. <chuckles> Var yani. Var da çok yeniyiz daha.
Yeni. Ne kadar oldu?
Bir buçuk ay.
Bir buçuk ay.
Hı hı.
Aileyle tanıştın mı?
Yo, hayır.
N- niyet var mı?
Eee, ya şöyle, sadece kardeşini tanıyorum.
Sadece kardeşini tanıyorsun.
Yeterli değil.
<laughs> Bence de yete- yeterli değil.
Yeterli değil.
Aileyi tanıyorsun ama herhalde biliyorsun.
Evet, yani kim olduklarını biliyorum.
Kim olduklarını biliyorsun. Biz tanıyor muyuz?
Yok, hayır.
Hiç. Tanıdık biri de değil.
No. Ben camiamda insanlar, hayır.
Tercih etmiyorsun.
Etmiyorum, hayır.
Peki. E, merakla takip ediyor olacağız.
Kısmet artık ilerleyen günler ne gösterirse.
Hani eskiden mecbur takip ediyorduk magazinden. Değil mi?
Evet, ben artık magazinde de olmadığım için uzun süredir, eee, öyle bir karar aldım.
Ha.
Çünkü, eee, şöyle bir şey var, Einstein'ın dediği gibi ön yargıyı yok etmek atomu parçalamaktan daha zor. Hiç olmadığım gibi bir insan olduğumu fark ettim magazin yüzünden. O yüzden de, eee, şimdi böyle daha sakin bir hayat yaşıyorum beş altı yıldır.
Hiç pişman oldun mu?
Tabii ki çok pişman oldum.
Nasıl bir pişmanlık?
Yani çok aslında çok kilit yerlerde çok ciddi hatalar yaptım ben hayatım boyunca. Yaptığım işlerde de böyle. Eee, sıkılganlığım ve değişiklik istememin getirdiği şeyler vardı. Eee, o yüzden pişmanlıklarım var tabii. Özellikle magazinin önünde bir ilişki asla istemiyorum.
En çok kızdığın ve pişman olduğun şey ne? Hiçbir zaman pişman olma bir kere. Yani seni bugüne getiren, bugünkü seni yapan bütün o yaşadıkların.
Hı hı.
E, pişmanlık demeyelim de yapmasaydım dediğin, seni en çok zorlayan, aşmayı zorlaştıran.
Ya aslında ş- şarkı söylemek oldu. Aslında şarkıyla başladığım kariyerime sunuculuk ekledim. Çok güzeldi, sabah şekeri oldum, ee, işte böyle her şey süper giderken bir anda ben, e, ileride ben otuzlarıma geldiğimde sunuculuk yapmak çok zor olacak.
Hmm.
Ben en iyisi tekrar şarkı söyleyeyim diye böyle bir kafaya girdim.
Hmm.
Ama bu sefer de kendimi anlatamadım. E, bir türlü doğru şeyleri yapamadım.
Doğru şarkılar seçemedim.
Aynen, doğru şarkı...
Ama gönlünde var mı şarkı söylemek artık?
Şu an yeni albüm var, evet, e, projem hazır. Volga Tamöz'le çok güzel bir şeyler yaptık ama, e, bu programdan dolayı işte, e, röportajlar, programlar falan biraz kısıtlanacağım için, e, doğru zamanı şu an evet tam yapamayacağım diye bekliyorum artık ilerleyen günlerde.
Hı hı. Hı. Promosyonunu tam yapamayacaksın diye düşünüyorum. Peki buranın bir vitrin olduğunu düşünüyor musun?
E, benim için şöyle bir şeydi. Uzun süredir ortalarda yoktum ve, e, kendimi an-, ya, anlatmam için bir şans olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada daha dikkatli davranıyorum. Daha Esra gibi olmaya çalışıyorum. Tabii içimde, e, başka Esralar da var. Hepsini görsünler istiyorum. Hani o zannettikleri sarışın böyle bir kız var kafalarında. Yani, e, o kız ben değilim.
Peki bir cümle kursan.
Bir cümle hakkım var. Esra aslında böyle bir kızdır. Esra aslında böyle bir kız değildir. Bu cümle ne olurdu?
Ee,
Değiştirmek istediğin şeyi söyle. Madem burada kendini ifade edebileceğini düşünüyorsun.
şöyle anlatayım. E, eskiden magazinin başka getirileri vardı ve bambaşka şeyler bekleniyordu bizden ve ben o dönemin e, mesela işte atıyorum çok seksi kızlar çok popülerdi.
Neydi mesela?
İşte ben aslında şirin bir kızım ama işte seksi olmaya çalıştım. Yani olmayan bir şey oldum yani. Komedi dizilerinde oynadım ama e, oradaki kız başarılıyken ben onun üstüne gitmek yerine bambaşka bir şey yaptım. Ve hayatımda yapmak istediğim tek bir şey var. Sadece bir tane tabureye oturup kendimi anla-, yani kendimi anlatmak istiyorum derken yaşadığım olayları kendi mizah dilimle anlatmak istiyorum.
Bir tabure alalım. <laughs>
Hayır tabii ki. <laughs> Ee,
Var mı yazdığın hazır bir?
yok ama e, ben çok bir ortamda herkesi çok güldüren kişiyimdir. Böyle ele geçiririm orayı falan ve çok komik gelirim arkadaşlarıma falan.
Hmm.
Aklımda böyle bir şey son bir yıldır var. Ben bir şey düşünmeye başlarsam mutlaka olur. Esra Üzün de gerçekten fazla duygusal. Zaten beni duygusallığım bitiriyor. Bir kere aşırı merhametim beni yerle bir ediyor. Biraz daha aslında böyle sert olabilen biri olmak isterdim. Ama ben hep böyle kalbimle hareket ediyorum. Aslında kafamı dinlesem ve beynimin içindekileri hayata geçirsem çok daha başarılı olabilirim.
Gel bakalım.
Hadi vurun yerden yere.
Nil.
Bu arada Öykü Hanım, bir gün sizle ben de dertleşmek istiyorum. Ağlayacağım yani.
Lütfen buyurun.
Gerçekten bir gün, yok yani bir gün böyle ben de bir anlatayım mı?
Beklerim. on bir haftamız var.
Kalan hikaye. Aynen. Esra'cığım.
Canım.
Bu arada Esra hakkında bir şey söyleyeceğim. İlk gördüğümde e, inanılmaz cool, işte hani kimsenin sanki yüzüne bakmayayım, bakmayacakmışçasına bir asla bir kibir.
Burnu düşse yerden almayacak. Öyle.
İnanamadım. Allah dedim, bununla mı yarışacağım falan. Asla öyle birisi değil. Yani dünyanın en tatlı insanı. Ee, ama göründüğün gibi değilsin, onu söyleyeyim hani. Çok böylesin.
O bana bir şarkıcıdan kaldı, şimdi ismini söylemeyeyim. Aslında yüzüne de söyledim. Yıllar önce bir festival sunuyordum ve orada Çelik'le biz çok samimi olduk.
Söylediysen söyle.
İşte e, hiçbir problemimiz yok ve ben bir gün onu bir yerde gördüm ve yanına gidip ne haber Çelik dedim ve o böyle bana baktı. Teşekkürler dedi, kafasını çevirdi ve ben o gün bugündür bana merhaba demeden kimseye merhaba diyemiyorum.
Çelik travması yaşıyorsun.
<laughs> Evet, ona da anlattım. <laughs>
Bazı insanlar öyle olabiliyor.
Ama Çelik de değişti.
Evet, devir de değişti, Çelik de değişti gerçekten.
Ya.
Aynen öyle.
Yani dışarıdan gördüğümüz Esra ve içte, içteki Esra başka. Ee, çok çıtı pıtı bir gelin adayı olmuşsun.
Çelik'ten özür diliyoruz bu arada.
Tam bir kayınvalide sevilesi cinsinden.
Teşekkür ederim.
Fakat ceket, blazer nerede acaba?
Ee, şöyle, <laughs> vallahi şurada yürürken, yürürken o kadar kötü gözüküyorum ki.
Bir bahane bul.
Çünkü zaten ben yür-, yürüme sorunluyum. Ee, son iki yıldır yürümeyi öğrendim. Çünkü hayatım boyunca ayakkabımın önüne bastım.
Son iki emekli olmuş.
Zaten onun için sordum. Böyle öne devrilecekmiş gibi gidiyorsun.
Evet, hep, evet, hep ayakkabımın önüne basarak yürüdüm.
Senle ben yürüyemiyoruz.
Yeri gelmişken ayakkabıyı da görelim.
Meğersem bunu bana, aha, e, bana ayakkabıcı dedi ki en sonunda, dedim ki ben yürüyemiyorum.
Sen anlatmaya devam. Ne dedin?
Yani bir sorun var yani. Bir gün peruk taktım çıkacağım, arkadaşım bana böyle yaptı. Esra hiç uğraşma. Sadece yürüyüşünden tanırlar dedi. Neyse bana dedi ki yanlış basıyorsun. Sen topuklarını basacaksın önce yere dedi. Son iki yıldır işte yürürken mesela arada bir dalıyorum falan, sonra şey geliyor aklıma, topuklar, topuklar falan.
Gerçekten bunu düşünüyor musun?
Cidden düşünüyorum.
Ee, topuk. <laughs>
Evet ama bir şey söyleyeyim. Onca senenin alışkanlığı öyle hemen değişmiyor. O ceketle yürümek beni çok kastığı için böyle geldim.
Değişmez tabii.
Ayakkabı çok güzel olmuş. Yani tam bir gelin adayısın ama ceket işte.
İşte bir de.
O zaman hazırsan Hazırım. Geçebilirsin. Ayakkabı beş yüz doksan lira, pantolon iki yüz doksan dokuz lira, çanta beş yüz doksan beş lira, gömlek iki yüz on lira.
Esra'cığım hoş geldin. Ne güzel konuştun orada.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Dinledim seni.
Bu arada sizinle ilgili de e, birlikte çalıştığımızda bana şey demiştiniz, hiç unutmuyorum. Ya sen e, aslında ne kadar akıllı, ne kadar farklı bir kızsın ve sen ne kadar yanlış tanıyorum. Hani ben seni tanımadan önce hiç böyle olduğunu düşünmedim demiştiniz.
Sen de bugün itiraf ettin zaten.
E, zaten bu konuyu size <laughs> açacaktım ben. Çok teşekkür ederim. E, en azından bunları duya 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 doğru Esra'yı bulmaya çalıştım.
Ve bulduğunu tahmin ediyorum Esra. Çünkü o kadar güzel elektrikler, enerjiler veriyorsun ki.
İnşallah.
Gelelim kıyafete. Gelelim. Yahu üç gündür böyle bu saçlarla geliyorsun. Bir seni şöyle bir toplu göreyim. Buna at kuyruğu yakışırdı.
Ee, şey Uğurkan Bey, e, sağ kulağımda bir problem var ve e, sürekli bir saçımı kap, o yüzden kulaklığımda arkadaşlarımdan ters. E, o yüzden takamıyorum bu kulağımda şu an.
Onun için hep aynı tarz geliyorsun.
Aha, evet, o yüzden hani e, mümkün mertebe toplamaya çalıştım.
Anladım kızım. Bu kıyafetin bana göre götürü şöyle bir at kuyruğuydu.
Hı hı. Evet.
Çünkü seni daha da uzun gösterirdi. Bak giydiğin topuklularla bacak boyunda çok uzun ve çok hoş görünüyor.
Hı hı.
Bluzuna bayıldım yalnız. O püskülü müskülü sevmedim, o zincir püskülüsü neyse. <laughs>
Evet, ben de onu ters takayım da tutmayayım.
Ve bunun üstüne bir şey istiyordu. Zayıf kalmış.
Evet, değil mi? Evet, bir şey almak ama işte böyle <laughs> sanki kendimi çok büyük hissediyorum.
Hep ki sen seversin bu. Hep bayılırsın böyle bir şey atmak. Karşıma geldin. İlk benim konuşacağım zaman böyle tek başına zayıf kaldın. Üstünde bir şey olması gerekiyordu.
Bilmiyorum neden içimden geldi. Sana normal vereceğimin bir üstünde veriyorum.
Ama duygusallık yok.
Sekiz.
Duygusallık yok.
Sekiz. Üç, sekiz veriyorum.
Torpil istemiyorum.
Duygusallık yok ama bu- yani hak ediyorsun da veriyorum diyeyim.
Hak ediyor çünkü pantolonu, bluzu çok beğendim.
Tamam peki.
Teşekkür ediyorum.
Sevgili Esra, eee, ben tabii ki Esra Balamir adını biliyorum Türkiye'de yaşayan biri olarak ama seni hiç tanımıyordum. Ee, biraz önce Öykü'ye anlattığın gibi ben seni tanıyordum. Benim çünkü e, insanları eleştirmek, sosyal hayatına almak senin eleştirmek değil, sosyal hayatında birlikte olmak tercihtir. Benim bugüne kadar gördüğüm Esra, benim sosyal hayatımda olabilecek bir Esra değildi. Ama benim üç gündür burada gördüğüm Esra, benim arkadaşlık edebileceğim bir Esra. Bir kere ben yaşanmışlıklara önem veren insanları çok severim. İyi, kötü, önemli değil. Hepimiz bir sürü şey yaşıyoruz. Ben kötü şeyler yaşadığımda da beni hep çıkaran şu oldu. Ee, o kadar yükseleceğim ki dibe vuruyorum. Ne kadar vurursan o kadar sıçrarsın. Hayatta bunu hiç unutma. Hiç bence kimse unutmamalı. Ee, kendini yanlış ifade ettin, okey. Üç gündür çok iyi ifade ediyorsun. İnşallah on bir hafta ve bütün hayatın boyunca da e, öyle ifade edersin.
İnşallah.
Yeni gelin gibisin diyecektim sana. Orada oturmandan, hani ilk geldiğin andan şu ana kadar, ama tam sen biraz önce Öykü sorduğunda erkek arkadaşım, anladın mı?
Konseptime uysun dedim.
Ee, çok böyle isabet etti. Artı bir puanın daha var buradan. Ee, ben bu klas durumu...
Duygusallık yapma.
Duygusal davranmıyoruz lütfen.
<laughs>
Hayır. Konseptine uygun giyindiği için artı bir.
Ha öyle. Tamam. O zaman olur.
Ben bu klas durumu seviyorum. Ee, sana da oluyor. Ee, lütfen hep böyle giyiniyor ol. Gerçekten beğendim. Şaşırtıyorsun beni. Seni bu kadar beğeniyor olmaya <laughs> şaşırıyorum. O yüzden al sana bir sekiz.
Teşekkür ediyorum. Oo, çok teşekkürler.
Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk.
Ee, evet, ben de çok bilemiyorum çünkü burada e, değildim. Ee, sen ünlü, ünlü olduğun dönemde ama e, hayatında herkes hata yapabilir. Biz insanız. İçindeki önemli ne kadar iyi niyetli ve ne kadar temiz e, insan, e, o kadar yani her şey gününe zaten gelir ve e, hayatına her şey daha iyi olur. Önemli niyet yani o kadar. Ee, Esra'cığım pantolon çok yakışmış. Yani bugüne kadar yani üç gün içinde en vücudundan, vücuduna yakışan bir kombin yapmışsın. Beline yerinde, bacak boyunu uzun göstermiş. Ee, omuzların, kollarını her şey. Dekolten zaten klas, klasik bir tarzın var. Şıksın ama Yeter değil. Çok sıradan. Yani her yerde herhangi bir e, şey e, hanım böyle giyer. Yani ne demek istiyorum? Aksesuarın yok. Bir numaran yok. Bir, bir şeyin yok. Yani bu klasik sade bir kombine bir güçlememesi gerekiyor.
Evet.
Eksik değil mi?
Eksik var.
Evet, evet.
Yani
Aksesuar eksiğim olduğunun farkındayım.
Çantayı önde tut, önüne doğru tut çantanı.
yani bu ilk hafta biz hepinize böyle tan tanış tanışmak amaçlı, yani hep tanıtım birbirinize tanıyor, tanışıyoruz.
Tabii ki.
Ee, tanışmaya çalışıyoruz. Ondan dolayı çok fazla böyle bir tarzın tarzına girmiyoruz. Evet, geliyorsunuz, şıksınız, değilsiniz falan ama tarzında gelince ciddi bir e, çata değiştirecek ve yorumunu değiştirecek, onu bilin. Çok biraz biraz yormak lazım. Evet, o dergileri, o şey e, karışmak lazım, tarzın güçlemek lazım, farklı giymek lazım. E, Nezihan e, onu zaten istiyor ve söylüyor. Hep tarz, gösterin o tarzını. Ben bildiğim için bu işinde, e, bu programda bir sene falan olduğum için ilk haftada olmuyor. Sonra olacak bu iş.
Hı hı.
Ve inanıyorum hepiniz değiştireceksiniz ve daha tarz olarak geleceksiniz.
Evet.
Yedi.
Uğurlu rakamım zaten. <chuckles> Teşekkür ederim.
Ben hep diyordum senin içinde bir başka birileri daha var diye.
Evet.
Ee, ilk gün ve ikinci gün yürüdüğünde e, evet daha uzun boylular var vesaire diyorum. Ben sana söylüyorum, bunlara hiç takılmamak gerekiyor. Ben de çok uzun boylu birisi değilim ama bizim kişiliğimiz bize yetiyor. Yani on santim daha fazla olsam da bende bir şey değişmeyecekti. Onu da sana ifade etmeye çalıştım. E, yürürken hem ayak burnu yürüyordun, çok yüksek topuk, zor yürüyorsun. Etek böyle, bacakların güzel ama böyle titriyor giderken falan. Bunu bekliyordum ben. Yani o boyu gizli olarak pantolonun altından verip, ki şu anda sormuyorum bile ne kadar, kaç pont var ayakkabında diye. Mühim olan vücudun çok güzel proporsiyonu var. Belin yerinde, her şey yerinde. Onun için zordur da e, belden pantolon giymek. Yani bir basen çıkar, bir göbek çıkar. Ona hakim olmak zordur. O kadar güzel, o kadar zarif duruyor ki gömleği de çok beğendim. E, pantolonla beraber bütününü beğendim. Çok klasik, çok efendi, çok hoş bir duruş. Ama bir şey eksik. O bir şey eksik. İsterse Mayıs ayı olsun, ister kar yağsın, ne olursa olsun bir şey eksik. O bir şey eksiğe ben sana bir tane paşmine şal veriyorum.
Çok teşekkür <laughs> ediyorum.
O şalı sarı işte yolladım işte.
Nerede? Ha şimdi attın.
Aldı.
Ha tamam.
Aa, görmedim Urkan'cığım. Şimdi geçti.
Geçti, ben
Aa.
Peki Haziran ayında bak.
görmedim.
Lütfen Neslihan'cığım. Haziran ayında bak Esra'ya.
Haziran ayının sonuna varmadan başlarından konuşursak en tehlikeli aylardır. Sıcak zannedersiniz, güneşte yanarsınız, birden bir rüzgar sıcak çıkar, akşamleyin deniz kenarında ve ürperirsiniz. O paşmine ufalır, çantaya girer. O paşmine ufacık olur, koltuk altına
Evet.
O çantasına girmez.
girer. O yani bir şekilde kamufle edilir, yok olur. Elinde de tutmak o kadar zor bir şey değildir. İstediğin zaman da çıkarırsın, şöyle bir salıp şöyle bir attığın zaman da bu kıyafeti tamamlayacağını düşünüyorum.
Evet.
Hani sana bir şal gerekliydi. Evet, paşmine alırsan bu artacak.
Teşekkür ediyorum.
Bu halinde bu kadar.
Teşekkürler. Bitti galiba değil mi? Herkes oylarını verdi.
Evet, güle güle.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.